Ben hiç istemiyorum. Taraftar değilim. Çünkü önce Türkiye'de mağdur insanları doyursunlar. Ondan sonra Kanal İstanbul'u açsınlar. Ben Eskişehir'de belediye ekmeğini 75 kuruşa alıyorum. Burada 1 liraya satıyor diye zorlarına gidiyor. Bırak fakir fukara ekmeğini yesin.
Kanal İstanbul hakkında cidden çok araştırma yaptım. Bayağı araştırma yaptım ve nasıl diyeyim? Bir ilk olarak su kaynaklarımız çok etkilenecek. Büyükçekmece göller tarafından falan. Evet, baraj. Ve su konusunda çok sıkıntı yaşayacağız ve gelecekte de dünya çapında da ve özellikle Türkiye çok karasal bir bölge ve su sıkıntısı yaşayacağız. Ve İstanbul nüfusu 20 milyonun aşacak ve su sıkıntısı çekeceğiz. Bu yapılması bilinen su olarak kötü. Ve üstüne üstlük orman yok edecek. Yani cidden ormanları yok edecek ve oraya diyorlar ki oraya ağaç dikimi yapacağız ve oraya siteler dikeceğiz. Ağaç dikebilirsin ama orman ağaçtan ibaret değildir. Onun toprağı bile farklıdır. Yani sen oraya toprak deyince ağaç deyince orman olmaz. Yani orman yok ediyor, su gidiyor ve bunun nasıl diyeyim Süveyş kanalı falan kıyaslıyorlar ama onun o tek, o biricik o. Ama burada boğaz var. Yani o yüzden o kadar da amorti edeceğini düşünmüyorum kısa vadede. İnanılmaz uzun vadede kendini amorti edeceğini düşünüyorum. İnanılmaz derecede fazla bir maliyeti var. Ve Türkiye'nin dış borcu ortada yani ve bunun ülkenin hali de biraz ortada ve bu çok fazla para isteyen bir durum. O yüzden kötü olduğunu düşünüyorum.
Ben Kanal İstanbul'un açıkçası rant projesi olduğunu düşünüyorum. Bu bir gerçek. Yani çevresindeki gerçekten alanların satıldığını düşünürsek gerçekten bayağı hani birilerinin daha da zenginleşmesi üzerine bir proje. Onun dışında çevreye vereceği zararlar gerçekten çok fazla. Hani geçen de okuduğum bir yayınlanmış rapora göre sadece söylüyorum. Hani oradaki kanalı açmak için yapılacak patlamalar deprem etkisinde olacak ve her gün sürecek bunlar. Zaten hani yoğun deprem bölgesinde yaşıyoruz ve nasıl diyeyim, deprem noktasına geçen depremlerin olduğu noktalara bayağı yakın bir bölgede yapılacağı için çok fazla etkileyebilir bizi. Benim düşüncem bu yönde.
Şimdi kesinlikle eğer Kanal İstanbul için şu anda benim gördüğüme göre İstanbul için çok iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Yani tabii ki biraz daha modernleşmiş olacağız, biraz daha lüks olacağız. Ama tabii ki bu ekonomi olarak biraz bizi çökertebilir.
Yani şimdi Kanal İstanbul'un ben yapılmasına karşı değilim. Kanal İstanbul yapılabilir. Yani şöyle de bir zihniyetim var. Taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun. Ne koyarlarsa, ne yapılırsa bu hayırlı ise ki Montreux Anlaşması'nı inceleyenler bizim boğazlarda bir hakkımız olmadığı gerçeğini de yani buradan biz oradan geçenlerden bir hak talep edemiyoruz. Ve bu kanalın yapılması bizim oradan geçen gemilerden bir hak talep etmemizi getirecek. Ve bu bizim elimizde büyük bir koz olacak, büyük de bir getirisi olacak. Ama şu var ki Kanal İstanbul bugünün şartlarında bu ekonomik sıkıntılarda böyle bir maliyetle yapılması çok mantıklı bana gelmiyor.
Yani bir kendi ayaklarımızın üzerinde tam olarak durabildiğimiz bir ülke olduğumuzda Allah keşke bize bir kanal değil iki tane nasip etsin.
Abi Kanal İstanbul, şimdi karşıdan geliyorum. Koca Eğrisi bilmem ne gemisi. Aralardan sıyrıla sıyrıla geliyoruz. Dünyanın bir başka yerinde bedava bir kanal var mı? Var mı başka bir yerde? Niye bizde bedava ya? Abi soruyorum. Niye bizde bedava? Dünyanın bir başka yerinde bedava geçilen bir kanal var mı? Hadi buyurun cevap verin ya. Efendim? Herhalde parayla. Ben babamın hayrına kanal yapmayacağım. Abi tabii ki parayla geçilecek ya. Öyle bir şey var mı? Ben kanal yapacağım, bedava geçecekler. Bu öyle bir şey yok. Abi öyle bir şey yok. Bu kanal yapıldığı zaman bak çok hakim değilim. Evet. Yanlış bilgi vermeyeyim ama çok hakim değilim. Dünyanın bir başka da şehri yok içinde deniz geçen. Öyle mi? İçinde deniz geçen bir şehir yok. Tamam, biz oraya böyle bir tolerans tanımışız zamandaki anlaşmalarla. Fakat şimdi alternatifi olduğu zaman biz kardeşim benim burası turistik bilmem nedir, şudur budur, trafiği malum. Ben şimdi karşıdan geldim ya, Kadıköy vapurundan indim. Alternatif sunacağız, buyur oradan geç.
Kanal İstanbul dünya geneline baktığımız zaman sıralamada önde gitmek istiyorsak çok geç kalınmış bir projedir. Çünkü neden? Bundan önceki yapılan antlaşmalara baktığımız zaman bir tane toplu iğneyi bile analiz etme, sorgulama şansımız yok. Anlatabiliyor muyum? Bunun yanı sıra bırakın bizim topraklarımız da değerlensin. Bizler de bazı önceliklerden faydalanalım. Dünyanın o kadar gelişmiş ülkelerinin sorgusuzca, hiç kimseye sormadan yapabildikleri projeler varken bizim içimizden neden bu kadar bunlar problem yapılabiliyor? Demek ki çok iyi bir neticeye varacak ki bu kadar karşı çıkılıyor. Böyle bakmak lazım. Etki tepki meselesi.